Göreve gelir gelmez diyabet hastası çocuklarımızın yaşadığı sorunlarla ilgili hızlıca adımlar attık. 2 ay önce diyabet sensörü programımızı başlattık. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in üzerinde hassasiyetle durduğu bu projeyle çocuklarımızın yaşadıkları zorlukları en aza indirgemeyi hedefliyoruz. Bu yavrularımız her gün en az 10-15 kez parmaklarını delerek kan şekerlerini ölçmek zorunda kalmasınlar diye Buca'da diyabet sensörünün destek programını hayata geçirdik. Kardeş belediyelerimize de örnek olarak bu projeyi yurdun dört bir yanına taşımayı başardık. 14 Kasım Dünya Diyabet Günü'nde düzenleyeceğimiz törenle çocuklarımıza sensörlerini teslim ediyoruz. Ürettiğimiz projelerle vatandaşlarımızın yanında olmaya devam edeceğiz.
Okula gittiğim zaman çok üzülüyor, gizli saklı böyle bir köşede kanını ölçüyoruz, yemesi gerekenleri yediriyoruz, ediriyoruz. Böyle bir olanak sağladığı için Buca Belediyesi o kadar çok memnunum ki en azından çocuğumun canı acımayacak, yanmayacak. Ondan sonra parmaklarında oyun hamurunu oynadığı zaman bile parmaklarının içine üstüne yapışıyor. Hiçbir hissi yok. His kaybı çok fazla. Ve yani böyle bir olanak olduğu için çok çok mutluyum. O da çok seviniyor. Hani en azından canım daha çok az yanacak diye. Ve Görkem Bey'e inanılmaz teşekkür ediyorum. Allah yolunu bahtını açık etsin. Çok çok teşekkürler. Günde 4-5 defa yapıyoruz en az. Yani 5 defa, 6 defa oluyor bu. Her seferinde acı çekiyor. Çünkü böyle bir kendinden geçiyor, hala kötüyüm diyor. Yani canı çok acıyor. İnanıyorum ki daha mutlu olacak. En azından endişesi olmayacak, dakika başı parmaklarım delinecek, edilecek ya da arkadaşlarından saklanmayacak. En azından yani daha mutlu olacağını düşünüyorum. Çok çok mutlu olacağını düşünüyorum. Benim de canım yanıyor onun parmaklarını delerken. Ya en başta bu. İnşallah herkes için hayırlısı olur. Herkes mutlu olsun. Bütün çocukların canı acımasın. Bunu SGK karşılamıyor biliyorsunuz. Bakanlık, devlet karşılamıyor. Böyle bir şey yapmaları gerçekten çok çok güzel bir şey. Yani bir belediyenin öncülük olması, bunu insanlara sunması o kadar güzel bir şey ki. Pahalı. Yani en azından şöyle söyleyeyim size, bunun araştırdığımıza göre yani aylık şeyleri oluyor, kullanımları oluyor, bayağı bir pahalı. O da bizi aşar yani. Bundan sonrası için hayatımız çok daha güzel olacak. Çünkü çocuğumun canı acımayacak. Ondan sonra daha rahat, daha mutlu olacak. Destekleri için çok çok yani teşekkür ediyorum. Gerçekten bu duygu anlatılmaz bir duygu.
Ömer 3 yaşında diyabet oldu.
3 yaşından beri bu hastalıkla savaşıyoruz. Şeker ölçüm cihazı bizde yoktu. Ondan sonra parmakla bakıyorduk. Parmağını deliyorduk ve çok ağlıyordu, canım acıyor diye. Bir süre böyle bu şekilde ilerledik. Sonra baktık sensör var. Bir iki kere falan aldık. Bakanlık bunu karşılamadığı için şu anda Buca Belediyesi çocuklara sensör dağıtımı uyguladığı için ve bunu onayladığı için gerçekten çok mutlu olduk. Gerçekten teşekkür ederiz. Çok maliyetli bir cihaz. Alan var, alamayan var. Her ay bir meblağ ödemesi lazım. Maliyetli bir şey. Çok sevindik. Çocuklarımız artık okul hayatında falan işte şekeri düştü mü, şekeri nasıl gidiyor, öyle bir derdimiz olmayacak. Telefon ekranında göreceğiz şekerini. Ondan sonra öyle işte parka giderken çok sıkıntı yaşıyorduk. Acaba şekeri düştü mü, acaba şekeri kaç? Mesela çocuğun koşmasına izin vermiyordum ben. Ya şekerin düşerse, onun korku vardı. Ama şimdi o korku artık bizden kalkacağı için çok mutluyuz. Çok mutluyuz gerçekten. Gerçekten çok teşekkür ederiz emekleri için. Çocuklarımız için yapıyorlar. Şu anda ana sınıfına gidiyor. İşte orada onu takip etmek gerçekten zor oluyordu. Şu anda işim kolaylaşacak mı? Çok kolaylaşacak. Ömer çok mutlu. Ömer şu anda hiçbir şey demiyor. O da şokta. İşte parmak delmekten kurtuldum falan diyor. Çünkü onda bayağı yani gece kalkıp bakıyor, sabah bakıyoruz. O şekilde uyguluyoruz. O da mutlu.
Geldiniz. Buyurun bebeğim. Hiç korkma, tamam mı? Sadece şöyle kolunu açacağım önce. Tamam. Şöyle kolunu kıvır. Tamam. Çok güzel. Hiç aç. Evet. Hadi bakalım, kolunu şöyle tut. Şimdi 1, 2, 3 diyoruz, takıyoruz, tamam mı? Hiç acımayacak. 1, 2, 3. Evet. Hadi bakalım, kolunu şöyle tut. Şimdi 1, 2, 3 diyoruz, takıyoruz, tamam mı? Hiç acımayacak. 1, 2, 3. Temizleyeceğim. Tamam. Şimdi 1, 2, 3 diyeceğiz, bunu takacağız. Tamam, hiç canın acımayacak, merak etme. Sakin ol, çok güzel. 1, 2, 3. Tamam, bu kadar. Çok güzel. Şöyle tutalım.
Şimdi 1, 2, 3 diyeceğim, takacağım. Hiç canın acımayacak, merak etme. 1, 2, 3. Tamam, çok güzel.
Gündemimde ilk olarak diyabet hastası çocuklar vardı. Demiştim ki bugün Dünya Diyabet Farkındalık Günü. Tip 1 diyabetli çocuklarımız var. Doğuştan şeker hastası. Devlet onlara şeker durumlarının ölçülüp insülin iğnesi yapılmasıyla ilgili masrafları karşılıyor. Yani parmağı bir iğne batırıyorsunuz. Kan çıkıyor, ölçüyorsunuz. Duruma göre de iğne yapıyorsunuz. Bu küçücük bebeleri, o yumuşacık parmakları 5, 6, 9, 12 yaşındaki evlatların canını yakıyor. Bu eski teknoloji. Şimdi dünyadaki bütün çocuklar, Türkiye'dekiler hariç, artık bundan kurtuldular. Buraya bir sensör takılıyor. Kan şekeri annesinin babasının cep telefonuna anlık olarak geliyor. İğne olması gerekirse uyarı geliyor, doktoruna da bildiriyor. Hatta ve hatta devamında artık insülin pompası var, karna konuyor. Buradan bilgi gidip insülin salgılanıyor ve her şekerden ve her ünite insülinden annenin, babanın, doktorun anlık haberi oluyor. Bizim Sosyal Güvenlik Kurumumuz bunu ödemiyor. Bunu anlatmıştım. Bu gündemden sonra bakan çıkıp evlatlarımızın bu sorunu en kısa sürede çözeceğiz demiştiler. Bir yıl geçti. İdillerin, Mehmetlerin, Kübraların, Mustafa'ların günde 10-12 kez parmakları delinmeye devam ediyor. Sayın Bakan, benim hala canım yanıyor. Sizin sözünüzü tutmanızı bekliyor bu evlatlar. Bir kez daha hatırlatıyoruz.